Şöyle bir fikir sunayım. Yani bu katliamları durdurmak için falan. Böyle mesela İsrail'de hani bombalar atıyor, saldırıyorlar falan ya. İsrail'i ilhak edin bu arada. Ama nasıl? Şimdi orada da çocuklar var, kadınlar var, şunlar var değil mi? Katliamı istemiyorsun. Sadece ele geçirmek istiyorsun. O zaman ne yapacaksın? Uyku bombası yani bayıltıcı mı? Nasıl olacak? Herkes uyuyacak. Öyle bir bomba olacak ki, öyle bir gaz yayacak ki hepsi uyuyacak. Ya da gülmeye başlayacak. Güle oynaya <laughs> teslim edecek. Tamam mı? <laughs> Ya bu diyecek böyle var ya hani filmlerde falan yapmışlardı birkaç kere parodi falan. Onun gibi olacak. Güle oynaya ülkeyi verecek. Onu yapın. İlle kan şiddet şart mı yani? Ülkeyi ele geçirdin, atomları etkisiz hale getirdin. Tamam, bitti işte. Sövmedi. Böyle yap. Ne ille yani yok edeceksin? Bu. Niye çocuk çocuk ölecek yani? Niye şeytana hizmet ediyorsun ki? Teknolojiyi kullan. Uyut, bayılt. Ya da güle güle oynaya sana teslim etsin ülkeyi. <laughs> Öyle bir güldürsün ki böyle. <laughs> Oo, buyur ha, alacağım ülkeyi tamam <laughs> falan desin yani. Misal. Yani sivil ağırlıklı yerlerde böyle yapılabilir. Belki fikir yani. Hı. Mesela İsrail'e komple attın diye. Gül oynaya sana teslim etsin ülkeyi işte. Misal. Tamam. Sinir gazı mı? Nasıl yapacaksın işte, teknoloji araştırın bulun. Bir bomba at, tamam. Bu güldüren. Gül oynaya teslim etsin İsrail. <laughs> Tamam mı? Böyle yapın. Hadi yapamıyorsanız da nasıl olacak yani, böyle teknolojiniz yok mu? Hangi çağda yaşıyorsunuz be arkadaşım? 21. yüzyılda bir güldüremiyor musun bir şehri? Bir küçük bir ülkeyi. Gül oynayan yok. <laughs> Gitmezsin işte. Ya da gıdasına, ha suyuna falan kat bir şey yap. Gülsün devamlı. Ama çok etkili böyle. 10 saat falan devamlı gülecek. Gözüne yaş gelecek böyle. Ha. Fikir işte benimki. <clears throat> Ha, bu kadar. Kısa olsun, güzel olsun. Ama neyse, fantezi yapmayalım şimdi ya. Şu anda acilen yapılması gereken. Tam böyle olsa daha iyi de Şu anda yok öyle şeyler, o zaman vardır bey. Ha, yok mu? İşte katliama varmadan yapmak lazım. Çünkü iyi olan Yahudiler de var. Hangisi kötü, hangisi iyi, nereden bileceksin? Aksi. Zor iş be. İyi olan kaçsın oradan. Ben gördüm, uçağa binip gidiyordu. İyi olan kaçar, akıllı olan durmaz orada. Mecburiyetten kalıyorsa başka tabii. İşte o zaman ne yapacağız? <clears throat> Uyku bombası, sleep bomb ya da sinir gazı güldüren, gül oynayan versin sana İsrail işte. Evet. Tamam. <laughs> Ya da nasıl yapalım? Ne yapsak, ne yapsak?
Bülent, semizotu yiyecek misin?
Yok. Nasıl yapsak? O zaman ben iyi olanlar oradan uzaklaşsın diyeyim. Ondan sonra <clears throat> Güney Amerika falan demiştim zaten bir videoda galiba. Amerika'da helak olacak ya. Ama güneyine 3'te 2'si helak olacak sanırım. İyiler için yine Rab merhamet edip bir yerini bırakmış herhalde. İyiler güneye gitsin o zaman. Buradaki İsrail de oraya gidebilir. İyi olan İsrail yani ne yapıyor bunlar deyip. <clears throat> Evet. Ve Müslüman olsun ilk fırsatta. Ölüm gelmeden. Tamam mı? Çünkü tek yol var cennete. Kur'an. İslam. Evet. Bu kadar. İsrail'i ilhak edeceksin, evet. Dediğim gibi kolay, güzel yollarla ya da artık neye gücün yetiyorsa İsrail'i ilhak edin, evet. Onların çünkü Moşe dediği benim aslında ama beni tanıyamadı. Gerçek. Gitti de sahte bir velet buldu. Hezekiel Mezekiel <laughs> falan diye bir şey uydurmuş. Ben David, ben David, sen David. <laughs> Saçmalayıp duruyor. Tevrat iptal kardeşim ya. Zamanını anlayacaksın. Çocuk öldür diyor sana, o böyle kutsal kitap mı olur? <laughs> Yarı kutsaldır o en fazla. Yani ya da çeyrek mi Allah bilir doğrusu. Neyse. Ben <clears throat> evet. İsrail iyice sapıttı. Başka çare yok. Ya dediğim şekilde de zarar vermeden ya da mecburen vererek ilhak edeceksin.
Moşeya'nın emri de. O Moşe'ya değil mi? Siz öyle sanmışsınız dersin. Mehdi bizden yana. Mehdi o de. <laughs> Siz yanlış yoldasınız diyor de. Hı. Tamam. Bu kadar. Çok uzatmayayım. İsrail'i ilhak edeceksin, evet. Temiz iş. En temizi bu. Anlattığım yöntemlerden biriyle ilhak edeceksin. Mehdi benim arkadaşım, Mesih sanılan Mehdi. Tam tarifi bu. Mesih sanılan Mehdi benim. Gerçek Mesaya benim yani. Daha doğrusu Mesaya sanılan. Düzeltiyorum, evet. Mehdi benim, evet. Muhammed'in Betlehem'le görünür dediği Mehdi benim, evet. O kesin bir kere. Çıktı çünkü o sırada ben YouTube'daydım. Evet, bu kadar. Hoşça kal. Dediklerimi yap. İtaat et, rahat et.